Herkese selamlar. Bugün Mov and More ile Earth Training Club'dayız. Bugün ekipmansız tüm vücut antrenmanı yapacağız. Yine bir önceki serideki gibi kırk saniye boyunca hızlı, yirmi saniye boyunca düşük tempo yapıyoruz. Ve biraz ısınalım, sonra başlayalım. Ellerimi uzattım lütfen. Sen isteyeyim. Açtım. Bravo. Ellerini uzat. Aç ve kapat. Ben dokuz. Bravo. Ellerim bir yanda. Sen isteyeyim, ayakları kapattın. Yukarıdayım. Açtım. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son. Bravo. Hafif minik squat iniyorsun lütfen. İndim. Dirseklerim içeride. Senden isteğim bir sağa bir sola yaparak şöyle bir kalçanı bir aç lütfen. Güzel. Ellerim yerde. Hadi bir arka tarafı da bir açalım. Son dört, üç, iki, son bir tane daha lütfen. Buradayım. Çenem vücuduma yapışık ve tamamen kalktım. Evet arkadaşlar. Sesi aç. kırk saniye boyunca hareketteyim. yirmi saniye boyunca dinleniyorum. İlk ellerimle öne doğru geldim. Plank to push up. Senden isteğim dirsekleri düşüp kalkacağım. Bir sağ bir sol yapmaya gayret göster. Haydi başlıyorum. Sağ, sol, sağ, sol. Bravo. Çok iyi. Devam. Bravo. Çok yorulursan dizleri koyabilirsin. Ama bırakmak yok. Devam. Haydi son dört. Sol. Bu. Dizleri koy ve dinlen.
Sahne isteğim, sırt üstü yatıyorum. İyice. Sonra çok ben bunu aynı anda çekip uzatacağım. Çok zor geliyorsa bir sağ ve bir sol yapabilirsin. Uzandım. Nefes al ve vererek başlıyorum. Uzat, çek ve uzat bir. İki. Çok güzel, devam. Güzelsin. Lütfen bırakma. Devam et. Haydi çok yoruldun. Bir sağ çek. Bir sol. Devam. Bir sağ. Sol. Bravo. Çok iyi gidiyorsun. Devam et lütfen. Son. Oh. Haydi kalk, bırakma. Senden isteğim şimdi jump squat'tayız. Hafif iniyorum ve kalkıyorum, minik zıplayacağım. Lütfen çok ayakların dizlerin içe dönmesin. Dikkat et. Haydi başlıyorum. Son beş saniye. İndim. Yes, bir. Güzel. Kontrolü kaybetme lütfen. Güzel. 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 Devam et, çok iyisin. Devam et, çok iyisin. Bitecek. Yarısı bitti. Devam. Güzel. Haydi son on saniye gerek. Dayan. Evet biliyorum, yandı bacaklar. Devam. Son beş. dört. Yes. Harikasın. Çok iyi. Oh. Şimdi sıradaki hareketimiz şınav. Yüzüstü uzanıyorsun. Eller göğsümün yanında. Ayak parmaklarımı taktım. Ve kendimi yerden itiyorum. Çok zor gelirse dizleri koyarsın. Çok zor gelirse ellerini dışarı doğru açarsın. Biz de en zorundan devam. Haydi bakalım.
Hadi son on saniye dayan. Şimdi sırt üstü yatıyorum. Başka bir karın hareketinden devam. Yattım. Ayaklarım masa pozisyonunda. Ellerimi dümdüz uzattım. Bir kalkıp iniyorum. Başladım. Çok iyisin. Devam. Çok yoruldun. Ayakları yere koy. Devam et. Devam et. Lütfen bırakma. Haydi toparladın. Tekrar kaldır. Güzel. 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 Kendini tuttun ve dinlendin. Çok iyisin. Şimdi bu hareketteyim. Senden isteyip geri adım gibi yapıyorum. Yukarı doğru çekiyorum. Minik zıplayacağım. kırk saniye. yirmi sağ, yirmi sol yapacağım. Yapabilirsin. yirmi saniye bu hareketteyim. Soldayım. yirmi saniye sağdayım. Haydi. Çok iyisin. Devam. Haydi son. Son saniyeler. Of, geç diğer ayağa. Bravo. Çok iyi, bırakma, son on.
Harikasın. Son. Son iki hareket, devam edebilirsin. Şimdi neredeyim? Side plank yapıyorum. Yan duracağım. Sol tarafımı güzelce hissedeceğim. Servisim yirmi saniye bu taraftasın. yirmi saniye sonra bu taraftasın. Hadi yapabilirsin. Son üç, iki, başladım, güzel. Sadece böyle kalıyorsun. Çok iyisin. Bu antrenmanı kendine hediye ettiğin için çok iyi. Bravo sana. Devam, son sekiz. Dayan. Güzelce hisset. Üstteki ayağını iyice yere koy. Geçtim diğer taraftayım. Haydi bakalım. Bravo. Çok iyisin. Bırakma lütfen. Bravo. Son. Kadınların en çok seveceği iç bacak ve güzel bir kalçayla devam ediyoruz. Nasılım? Açtım ayaklarımı. Omuz gelişimden biraz daha dışarı doğru. İyice kalçamı iyice geri veriyorum. Ve hafif çene böyle doğru eğiyorum ve kalkıyorum. Haydi başlıyorum. Haydi son yirmi saniye sonra kurtuluyorsun. Bravo. Çok iyisin. Haftanın üç günü bunu yapıyorsun. Yaza hazırsın. Hiçbir yağ karşımıza duramaz. Devam. Çok iyi. Sonda üç. iki, son. Uh! Heh. Harikasın. Çok iyi iş çıkardın. Eğer bu videoyu tamamladıysan <laughs> yorumlarda buluşalım. Hissiyatını, düşünceni çok merak ediyoruz. Eğer beğendiysen diğer serilerimize de göz atabilirsin. Kendine çok iyi bak.